Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bilgisayarımız açıldıktan belli bir saat, belli bir dakika sonra kapanma, oyun esnasında kapanma, bilgisayarımızın fanı çalışıyor, ekrana görüntü gelmiyor, düğmeleri yanıyor, ekrana görüntü gelmiyor. Bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarın üzerindeki bütün girişleri, USB'leri çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şarjı da çıkartıyorsunuz ve bilgisayarın bataryasını çıkartıyorsunuz. Bataryası çıkmayan arkadaşlar olursa da bataryasını bitiriyorsunuz arkadaşlar. İyice şarjını bitiriyorsunuz. Gerekirse nasıl bitmesi gerekiyorsa bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken tek şey, bilgisayarımız şu an çıplak bir şekilde açma kapama tuşunu, power tuşu diyoruz arkadaşlar. Açma kapama tuşuna 15 saniye basılı tutuyoruz. 15 saniye basılı tutmamızın sebebi ise bu konuda içerisindeki statik elektriğin, dolaşımda olan elektriğin boşaltmak, onu ortadan kaldırmak arkadaşlar. 15 saniye basılı tuttuktan sonra şöyle bir 5 dakika bekleyin. 5 dakika bekledikten sonra bataryasını takın. Açmaya çalışın arkadaşlar. Bataryanız varsa açılacaktır. Bataryanız boşsa açılmayacaktır. Açılmazsa tekrardan girişimizi, şarjımızı takıyoruz. Şarjımızı taktıktan sonra basıyoruz. Bu şekilde açılacaktır. Eğer açılmıyorsa arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Tekrardan her şeyi çıkartıp bataryayı da çıkaracağız. 15 saniyeden daha fazla basacağız arkadaşlar. 30 saniye basacağız. İçerisindeki elektriği tamamen bitireceğiz. Ve bekleme süresini biraz uzatacağız. Demiştim ya size 15 dakika, 5 dakika bekleyin. Burada da bir yarım saat bekleyeceğiz. Bilgisayarımız kalacak. Büyük ihtimal kendi kendiliğinden de açılabilir. Yarım saat sonra tekrardan power tuşuna bastığımız zaman bilgisayarımız kendine gelecektir arkadaşlar. Açılacaktır. Bu bilgisayarda tabii ki sorun olmadığı için size temsil olarak gösterdim. Bununla ilgili yapacağınız olay bu arkadaşlar. Özellikle bunun olma sebebi bilgisayarınızın oyun bilgisayarı, oyun laptopu olmaması, ekran kartının çok fazla ısınması, sürücülerinin güncel olmaması arkadaşlar. Böyle bir şeyi daha sonradan yaşamak istemiyorsanız bilgisayarınız açıldıktan sonra ekran kartı sürücülerini güncelleyin ve bilgisayarın içerisindeki tozları, fan etrafındaki tozları, özellikle manyetik macun içinde bunu bilen biri varsa yapabilir.
Bunları tazeleyebilirsiniz arkadaşlar. En önemlisi içerisindeki bakır olan taraflarında iyi temizlenmesi. Zaten bilgisayarın içerisinde açıldığı zaman kapanma sebebini görürsünüz. Bu bilgisayarı tamirciye götürdüğünüz zaman sizden 250-300 TL'lik bir ücret talep edecektir. Bununla ilgili de zaten bir format da gerekebilir. Aynı zamanda sürücülerin ekran kartı sürücüsünün yandığını da söyleyebilir. Ekran kartının çipinin yandığını da söyleyebilirler arkadaşlar size. Öyle bir durum da olabilir. Yapmanız gereken tek şey size söylediğim bu 5 tane maddeyi uygulamak. Bunu uygularsanız bilgisayarınız sağlıklı çalışacaktır. Eğer başarılı bir şekilde bilgisayarınızı açtıysanız bu videoya like atabilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz ve yorum kısmında da kendi bildikleriniz varsa onu da bizlere aktarabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, şimdilik hoşça kalın.